Öf ya, şu haberlerden çok sıkıldım.
Dışarı çıkayım en iyisi.
Ben en iyisi ben de dışarı çıkayım. Hava zaten çok sıcak.
Arabamla mı gitsem yürüyerek mi gitsem? Aman arabamla gideyim.
<gasps> Hey dur, merhaba.
Merhaba.
Sen çok yakışıklı birine benziyorsun. Adın ne?
Adım Televizyon Adam.
Televizyon adam mı? Sen Titan TV Man olmalısın.
Evet.
Ben de TV Woman. Birlikte.
Sen beni hatırladın mı?
Evet hatırladım. Sen filmlerde çıkıyorduk.
Evet. Evet.
Birlikte sevgili olmak ister misin?
Olur.
Araban ne güzelmiş böyle.
Aha.
Evime biri geliyor. Aman bir şey olmaz.
Hem de çok hızlı.
Oo. Hadi hızlı yapsana, hızlı.
Kalpli, kalpli ister misin? Kalpli.
Kalpli çok severim.
Tamam o zaman kalpli olsun. Burada niye kavga var?
Birilerini öldürüyorlar. Hırsız! Aşkım kurtar beni çabuk. Aşkım kurtar onları. O bir hırsız.
Hangisi hırsız?
Şu küçük olan.
Haydi. Haydi lan sana. Aman.
Dur al, tokat attım. Aşkım kaç, bize geliyor.
Gelmiyor gelmiyor, sen merak etme.
Aşkım hani o evin var ya senin, o dalgalı.
Evet.
O evin çok güzelmiş. Ben onu satmak istiyorum ama satamam yani. Satsak mı satmasak mı bilmiyorum ben. En iyisi satalım. Değil mi?
Evet ya, bence de satalım.
Bize hep küçük geliyor ev.
Evet ya, küçük geliyor.
Evet.
Ne yapsak?
Benim evim birazcık büyük aşkom. Hem spor salonu da var.
He, spor salonu.
Evet, aşağı katta. İstersen o evi satalım biz.
Evet, güzel olur. Dur be, ben eve gideyim, satayım ben onu.
Geldim.
Dur bir şey alalım. Çabuk çabuk. Senin evine.
Şu loketli.
Tamam, roketli evi satalım.
Tamam.
Dur dur. Dur ben biraz. Şöyle.
Sildim ben.
Heh, sattım. Benim evime gidelim. Benim evim ağacın yanında bir tane ağacın karşı, hani şu mangalda evin karşısında bir tane büyük iki balkonlu ev var. O benim evim.
Yani bu mu?
Evet o.
Araba nereye fark edeyim?
Gel şu garaja park et. Burada yer var.
Tamam.
Geç.
Geçiyorum, dur. Birazcık bekle.
Gel buradayım.
Geçiyorum. Ceket. Şimdi sen fırlanın, polis beni yakalar.
Tamam.
Senin araban da çok güzelmiş.
Teşekkür ederim aşkım. Hadi gel.
Tamam. Oo, çok güzelmiş.
Birazdan evleniriz.
Evet, evleniriz.
Aşağı gel, aşağı kata bak, spor salonu var. Aşağı kata bas.
Aa, çok güzel.
Ay. Burada istediğin yerde spor yapabilirsin.
Aa.
Mavi de, mor da, pembe renkli de istediğin yer.
Beni arkadaş yapsana.
Yok, şuna spor yap yani. Şöyle de yapabilirsin.
Top alamıyorum.
Dur ben birazcık spor yapacağım. Ünlü basketbol. Ana basketbol değil.
Attım. Yes.
Rekor kırdın ha. Ay kafama geldik. Kafama geliyor ama Allah'tan yani ekran koruyucu var ha. Yani Allah'tan yani ekran koruyucu var.
Ekran koruyucu olmazsa kırılır tableti.
Tablet değil, <laughs> televizyon.
Evet, televizyon kırılır. Yanlış söyledim.
<laughs> Sen de yaptın.
Aa, yine basket attım galiba.
Maç oynamaya ne dersin?
Maç mı olur?
Kim topu gol atarsa o... <laughs> Hayır, ben atacağım. Topu
Evet, Messi.
<laughs> Nasıl? Birazdan evleniriz değil mi?
Evet.
Gol!
Hayır.
Ah, korkacağım. Hadi ya.
Gol.
Hayır.
Akıl Messi.
Gol! <laughs> Bu kadar maç yeterli.
Ben yukarı gidiyorum.
Ben de.
Gelsin de evlenelim.
Sevgilim gel haberleri izleyelim ya.
Tamam.
Oh.
Ya da ben şuraya asayım.
<gasps> Olamaz. Sevgilim baksana spor yarışması varmış.
Kalk, hemen gidelim gel.
Hayır dur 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 dur. İlk önce bizim futbol yapmamız, futbol <laughs> çalışmamız lazım. Ben de biraz şey konuşuyorum. Gel.
Tamam. Koş hemen.
Alt kata çabuk. Futbol topu nerede? Top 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 çabuk çabuk. Kapanıyor.
Ama.
Bu top. Hadi hadi be hadi hadi. Allah kahretmesin hadi. Yakaladım topu. Top benim. Hayır top benim.
O benim topum.
Hayır benim topum.
Olsayı.
Oltaya attım yakala.
Evet. Messi.
Hayır. Hayır.
Ronaldo.
<laughs> Gol.
Gol.
Şimdi spor salonuna çabuk çabuk çabuk. Yukarı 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 yukarı.
Spor salonu nerede?
Çabuk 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 çabuk.
Ben.
Bu arabayla gidelim, bu arabada.
Nerede?
Bununla gidelim. Gel yanıma otur. Oturamıyor mu?
Oturdum.
Vay.
Hızlı mı gidiyor çok?
Evet hızlı gidiyor. Aa!
Bu Lamborghini ben biliyorum.
Evet.
Şuradandı. Tek şurası mavi.
Geldik.
Aleykümselam amca.
Dediği yer burası sanırım.
Burası.
Koş.
Anam.
<laughs>
Resmen yoruldum.
Evet, kaldırıyorum ve gol kaldırdım. Artık şu gibi tuvaletleri daha çok öldürebiliriz.
Evet. 30 metre şeyi kaldırıyorum bu ne ya?
<laughs> Ama mecburen kaldıracaksın dostum. Çünkü şu gibi tuvaletler bizden daha güçlü. Onları yenebilmemiz lazım.
Evet ya. Bu şimdi tuvaletten herhalde bizim şeyini
<gasps> TV Station bizim dükkanımız hemen. TV Station. Bu ne? Allah'ım yarabbim.
kanatlarım da vurdum. Ben gidiyorum.
Hoppa ley ley ley.
Ya şimdi tuvaletleri öldürmeye gidelim.
Hayır, çünkü tuvalet yok. Aram sam sam aram sam sam dansıma bak.
Aslı sen benim dansıma bak.
<laughs> Ay ben de niye? Dur.
Ben şuraya oturacağım. Düşmem. Büyüdüm.
Sen zaten büyüksün.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Allah. Tövbesine.
Nereye gidiyoruz ki?
Hızlandı. Allah.
Arabayı da düşürme.
Allah, zaten en pahalı araba bu. Allah. Ay.
Benimkisi ucuz, ucuz ya. Herhalde 1 lira 2 lira falan.
Benimkisi 1500 lira.
Oo, çok pahalı. Ben bunu alsam valla deliririm.
Tatile geldik.
Tatile. Nasıl arabayı fark edeceğiz?
Ankara Messi.
Ankara Ronaldo.
<laughs> Ankara Arda Güler.
Arabanı da kilitle. Kilitle arabanı. Çalarlar.
Ya çalmazlar. Hadi gel yanıma gel. Evet. Gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.